Dünyada en samimi sevgi nedir diye sorsam şüphesiz çoğunuz bir annenin evlatlarına olan karşılıksız sevgisidir diye cevap verirsiniz. Bazen düşünüyor insan o rahmet ve şefkatin annelerin kalbine koyan Yüce Allah'ın kullarına karşı ne kadar merhametli olabileceğini, her ne kadar çok günah işlese bile onu ne kadar çabuk affedebileceğini, cennet annelerin ayakları altındadır diye buyuran Resulullah ne demek istemişti acaba? Çünkü çok anne gördük de cenneti hak etmeyen, evlatlarını bile göre cehenneme sürükleyen. Yok yok, Allah Resulü böylelerini kastetmemişti. Onun kastettiği annelerden konuşacağız bugün. Eğer anneyseniz veya annelik adayıysanız, yani kısacası kadınsanız videoyu sonuna kadar izleyiniz. Bakalım ayaklarının altında cennet olan kadınlardan mısınız? O halde videoya başlayalım. Ta Osmanlı zamanından beri kadınlar hep bir meta haline getirilmeye başlandı. Müslümanların gücünü kırmak isteyenler Müslümanlarla baş edemeyince onları moda illetine sürüklediler. Onlar da çok iyi biliyorlardı ki bir kaleyi fethetmek için önce içeri sızmak gerektiğini. Müslüman bir kaledir. Medeniyet aşısını kalbimize enjekte ettikten sonra maalesef kalenin içine, yani kalbimize sızmaya başladılar. Oraya sızdıktan sonra iman ve ahlakımızı maalesef bozdular. İman ve ahlak bozulduktan sonra maalesef ahlaksız bir nesil ortaya çıktı ve hala çıkmaktadır. Hiç düşündünüz mü bilmiyorum. Neden her yerde kadın ileri sürülüyor? Neden hep pankartlarda, gazetelerde veya reklamlarda kadın resimleri var? Neden hep izlediğiniz dizilerde kadına tecavüz veya kadına şiddet var? Veya toplumun ahlakını bozan o dizilerde neden kadınlar hep aşağılanıp kadın değerini ayaklar altına alıyorlar? Sizce de burada bir sıkıntı yok mu? Değerleriniz yok edilmeye başlanmadı mı? Dizilerde erkekler kadınlara şiddet uyguluyor.
Ya kocanız ya da gelecekte kocanız olacak kişi o dizilerden etkilenip şiddeti normal görüp size de şiddet uygularsa, ya o ahlaksız dizilerden etkilenip sizi aldatmayı normal bir şeymiş gibi görüp sizi de aldatırsa? Farkında mısınız bilmiyorum. Her geçen yıl boşanma oranları %80 artıyor. Neden peki? Hiç merak ettiniz mi? Sizin günü gelsin de şu diziyi izleyelim dediğiniz film ve dizilerdeki güzel kızları gören kocanız onda görüp de sizde görmediği güzellikler olunca neler olur size kısaca söyleyeyim. Gün geçtikçe gözlerinden düşersiniz. Sevgi falan kalmaz. Araya mesafe girer. Kocanızın gözü dışarıda ve başka kadınlarda olur. Kıskanma yok derecesine gelir. Ki kıskançlık imanın kalitesini gösterir. Sürekli tartışma, kavga ve gürültüler başlar. Sonra kocanız sizden bıkar ve yavaş yavaş sizi aldatmaya başlar. Sizde görmediği mutluluk ve huzuru dışarıda başka kadınlarda aramaya başlar. Ve yolun sonuna gelirsiniz, boşanırsınız. Güzelliğinizi ve gençliğinizi heba ettiğiniz o kişi hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam edecekler. Ve geride kalan yıllarınız bir hiç uğruna çöpe atmış olursunuz. Hele hele çocuklarınız varsa onlara yazık olur. Anlattığım şeyler sadece kadınlar için değil, tam tersi erkekler için de aynıdır. Bizler beşeriz, şaşarız. Ona göre dizi izlemeyin ve izlettirmeyin. Şimdi gelelim asıl konumuza. Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği o kadınlar kimlerdir? Onlar öyle kadınlardır ki, öyle annelerdir ki hem güzellerdir hem de güzelleştirenlerdir. Çocuklarını İslam'ın güzel ahlakıyla büyütenlerdir. Eşlerine sadık, Rabbine kul olmayı başarabilenlerdir. İhanet etmeyenlerdir. Kur'an'ı evine ve hayatına yer vermiş olanlardır. Bir eşya gibi kullanılmayanlardır. Şerefini, namus ve iffetini koruyan saliha kadınlardır. Onlar öyle kadınlardır ki cennet onların ayaklarının altındadır. Cennete girdikten sonra cennetin kraliçeleri olacak kadınlardır. Onlar öyle kadınlardır ki evlatlarının ahiretini dünyasından daha çok düşünenlerdir. Ve onlar öyle kadınlardır ki Allah'ın razı olduğu Hazreti Meryem'le, Asiye ile, Fatıma ile cennete beraber olacak kimselerdir.
Size bir soru sormak istiyorum. Cevabını yorumlarda yazarsınız. Size bir telefon gelse, deseler ki çocuğunuza araba çarpmış, kafası omurgaları kırılmış, kan revan içinde kalmış, yoğun bakıma kaldırmışlar deseler, o an ne hissedersiniz? Ne düşünürdünüz? Belki de çoğunuz o kadar çok evlatlarını seviyor ki kalbi bu acıya dayanamaz, yere yıkılır. Bu sorudan maksadım şu aslında. Evlatlarınızı İslam'ın ahlakıyla büyütmezseniz, İslam'ın nurunu kalplerine yerleştirmeyi beceremezseniz, onlar şu dünyada yoldan çıkarlarsa ve şeytanların dostları olurlarsa, cehennemde çekecekleri azap örneğini verdiğim şu olay karşısında bir hiç konumuna düşecektir. Eğer çocuklarınızı seviyorsanız, onlara değer veriyorsanız, cehennemde çok çetin bir azap çekmelerini istemiyorsanız, az önce verdiğim örnekteki gibi bir hiç konuma düşmesini istemiyorsanız, çocuklarınızın ahiretini dünyalarından daha çok düşünmek zorundasınız. Evi ve arabası olacağına kıldığı namazları ve tuttuğu oruçları olsun. Kötü arkadaşları olacağına yalnız kalıp Rabbine kul olsun. Eğer seviyorsanız onları güzel yetiştirin. Dünyaya köle olanlardan etmeyin. Cahil olmasınlar, okusunlar ve İslam'ın şiarıyla büyüsünler. Eğer bu şekilde evlatlarınızı yetiştirirseniz bu davayı kazananlardan olacaksınız. İşte o zaman cennet ayaklarınızın altında olur. Ve işte o zaman siz hakikat yolunda gerçek bir anne olursunuz. Erkek çocuklarınızı yetiştirirken haram işledikleri zaman erkektir, bir şey olmaz demeyin. Bir şey olur olur. Kendisini ateşe atar, sizi de yaktığı o ateşe sürükler. Kız çocuklarınızı yetiştirirken ergenlik yaşına geldiği zaman hemen saçını bacağını örtün. Henüz yaşı küçük demeyin. Şunu bilin, 12-13 yaşlarında örtmezseniz bir daha da yorganını üstüne atamazsınız. Geç olursa güç olur. Bir insan çocukken nasıl yetişirse ölene kadar aynı karakter üzere olacaktır. Resulullah cehennemi gördüğünde cehennemin çoğunluğunun kadınlardan oluştuğunu görmüştü. Ne siz ne de evlatlarınız cehenneme girmeyi hak etmiyorsunuz. Cennetin kraliçesi olmak varken neden cehennemin odunu olasınız ki? Bu şiarla düşünün ve hayatınızı bu yönde yönlendirin. Ve geçin aynanın karşısına, kendinize şunu sorun. Ben Resulullah'ın müjdelediği bir anne miyim? Ya da hem kendimi hem de evlatlarımı ateşe sürükleyen bir anne miyim? Bir cehennem odunu muyum? Ya bir Fatıma yoldaşı olursunuz ya da Fatıma'nın yoluna taş koyanlardan olursunuz. Herkesi kandırabilirsiniz ama kendinizi asla kandıramazsınız. Kendinize doğruyu sorun ve doğru yolu bulun. Bugün yolunu kaybeden İlelebet yolsuz kalacaklar. Selametle.